Daha öncesinden telefon numaralarım var. Afyonkarahisar'ımızın güzide basın mensupları, değerli dostlar. Öncelikle çalışan gazeteciler haftanızı kutlarım. Yoğun mesai çalışmalarınızdan vakit ayırıp davetimize katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. 1966 yılında kurulan, benim de mensubu olmaktan gurur duyduğum 82 meslek dalında iştirak eden ve yaklaşık 1600 üyesi bulunan Afyonkarahisar'ımızın en büyük odalarından biri olan Madeni Sanatkarlar ve Esnaf Odası seçimlerimiz 26 Şubat Cumartesi günü yapılacaktır. Odamızın 26 Şubat 2022 tarihinde yapılacak olan seçimlere olan genel kurulunda arkadaşlarımla birlikte adayız. İkinci Küçük Sanayi Sitesimizdeki esnaflarımızla görüşmelerimiz sırasında en büyük eksikliğin o da biliyorsunuz birinci Küçük Sanayi Sitemizde bulunmaktadır. Geliş gidiş zorlukları, tabii oda üyemizin odayla da çok büyük şeyler oluyor, işler oluyor. En büyük sıkıntısı oradaki dile getirdikleri sorunlardan bir tanesi oda şubemizin olmamasıydı. Bizim ilk öncelikli projemiz ikinci Küçük Sanayi Sitemizde bir odamızın şubesini açmak. İlk projemiz. İkincisi avukatlık hizmetleri. Allah hiç kimseyi avukatla adliyelik duruma düşürmesin ama yani yaşam şartları içerisinde bazı zamanlarda kaçınılmaz da olabiliyor ve avukat ücretleri de ne yazık ki çok fazla. Biz bunları biliyoruz. Yine esnafımızın pek çok sıkıntılarından bir tanesi de buydu. Biz iki tane projemiz var bununla ilgili. Ya odamıza bir avukat şey yapıp alıp işte maaşını, işte sigortasını oradan yatırmamız gerekiyor. Bu esnafımıza bir külfet olacak. İkinci bir aynı avukatlık şeysinde projemiz. Ben yaklaşık 3 avukat arkadaşla görüştüm. Yüzde arkadaşın söylediği %50 gibi falan, %50 veya %60 gibi bir indirimle bizim oda üyemizin esnaflarına indirimli yapacaklar bütün şeyleri, avukatlık hizmetlerini. Yani projelerimiz hazır bununla da ilgili. İş güvenliği kursları, biliyorsunuz iş güvenliği olmazsa olmazlarımızdan artık. Bununla ilgili esnafımızda büyük bir eksiklik olduğunu gördük biz bu araştırmalarımız sırasında. Bununla da ilgili projelerimizi geliştiriyoruz şu anda. Hazırlık aşamasındayız. İnşallah en kısa zamanda bunu da hayata geçireceğiz. O da market esnaf kartı, berber, yakıt ve giyim üzerine bir projemiz var. Biz esnafımıza esnaf kart adı altında bir kartımız var. Bunları dağıtacağız inşallah. Seçimi nasipse, hayırlısıysa alırsak. Bu kartlarla arkadaşlarımız gerek marketten anlaşma yaptığımız birkaç markette de görüşüyoruz şu anda. Afyon'un sayılı marketlerinden ve yerel marketleriyle özellikle görüşmeye gayret ediyoruz. Birazcık bu konuda milliyetçi olmamız gerektiğini düşünüyorum.
Bununla da ilgili benim en son görüşmemdeki markette %7'lik gibi bir indirim söz konusu olacak inşallah. Toplam fiyattan, fiş fiyatı üzerinden %7'lik gibi bir indirim sağlanacak inşallah. Bununla da görüşmelerimiz devam etmektedir. Turizm anlaşmaları, pek çok arkadaşımız bazı odalarla görüşmüşler. Dışarıdaki esnaflarla görüştüklerinde odaların işte böyle turizm anlaşmaları yapıp büyük otellerle, bunlarla ilgili bir indirim söz konusu olacak inşallah. Bunlarla da ilgili otellerle görüşmemiz yapılıyor. Kaplıcalarla görüşmelerimiz hala sürmektedir. Yaklaşık bir aydır bu görüşmelerimiz de devam ediyor. Onun haricinde tabildot hizmetleri. Bu esnafımızın en büyük sıkıntılarından bir tanesi. Benim de başımda, ben de işletmeciyim. Yaklaşık 5 kadar da yanımda çalışan elemanım var. En büyük sıkıntımız öğle yemeği şeysi. Her gün köfte yemekli olmuyor. Her gün etli pide yemekli olmuyor. Arkadaşlarımız doğal olarak özellikle kış günlerinde sıcak bir yemek aranıyor şeylerde, ustalarımız arasında. 2 tane tabildot şirketiyle görüşmemiz yapıldı. İnşallah onun da müjdeli haberlerini önümüzdeki günlerde vereceğiz. Toplu bir şekilde olduktan sonra güzel indirimler, böyle maliyetine denilebileceğimiz satışlarla esnafımızın tabildot ihtiyaçlarını da bu şekilde gidermiş olacağız inşallah. Bunun haricinde fuar gezileri. Yine esnafımızın yaklaşık tabii pandemi süreci vardı önümüzde. 2 yıl gibi uzun bir zamandır pandemi sürecini yaşıyoruz ne yazık ki. Rabbim en kısa zamanda devletimizi, milletimizi, tüm ülkemizi kurtarsın inşallah. Fuar gezilerinin ben önümüzdeki yıllarda açılacağını düşünüyorum. Bu fuar gezilerini mutlaka teknolojik özellikle, teknolojik fuar gezilerini özellikle takip edeceğiz ekibimizle birlikte. Bunlara da isteyen esnafımızın tamamını götürmek için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Onun haricinde en büyük şeyimiz esnafımızda ya seçimden seçime geliniyor. 4 yılda bir kere yanımıza ziyarete geliyorsunuz. Ondan sonra bir daha tekrar sizleri görmüyoruz şeklinde bir serzenişleri oldu. Haklı olarak, doğal olarak doğrudur. Haklıdır. Esnafımız ne dese haklıdır. Bizler yılda en az 2 defa istişare toplantıları yapacağız. Esnafımızın dertlerini, sorunlarını dinleyeceğiz. Onlarla ilgili ne şekilde önlemler alınabilir, kendilerine nasıl yardımcı olabiliriz, onları görüşeceğiz, fikir alışverişinde bulunacağız. Bunun haricinde dediğim gibi 24 kişilik bir listeyle hizmet yarışında varız diyoruz. Seçilecek olursak, nasip olursa ben bütün yönetim kurulu arkadaşlarıma aynı şeyi söyledim. Hepsinde haberi var. Ayda bir kez toplantılarımız oluyor. Ay içerisinde günde 2 veya 3 esnafımızın yanına gidilse, bir çayı içilse, bir dertleri dinlenilse, toplu olarak da o bir aylık yönetim kurulu toplantılarımızda bu dertler dile getirilirse, ki ben özellikle bütün esnafıma söyledim, mesaimin çok büyük bir kısmını odada geçireceğim.
Ek işim değil, tek işim olacak. Ben bunu iş gibi görüyorum. Çünkü bana bir yetki verildiyse o benim işim olmuştur artık şimdiden sonra. Mesaimin büyük bir kısmını dediğim gibi odada geçireceğim. Gelen bütün esnaflarım muhatabını oda yönetiminde bulacak mutlaka. Dertlerini orada dinleyeceğim. Çözümlerini orada aynı yerinde kavuşturmaya çalışacağız. Bunun haricinde 3 tane daha projem var. Buraya yazmadım. Onların olurluğunu arkadaşlarımızla tartışıyoruz şimdilik. Emin olun şu projelerin hepsi tamamını olur yönde olanlar. Yapmayacağım hiçbir şeyin sözünü vermeyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi 3 tane büyük bir projem var. Onun olurluğunu tartıştıktan sonra seçimden önce sizlerle basında paylaşacağım bunu da. Nasip olursa onu da önümüzdeki günlerde yine beraber paylaşırız. Yaklaşık 1650 seçmenimiz var, üyemiz var, dostumuz var, arkadaşımız var. 1650 üyemizin içerisinde bir tanesi de Mahmut Emin Birlik'tir, başkanımdır, seçmenimdir, seçmenimizdir aynı zamanda. Bizim 1600 üyemizin de desteğine ihtiyacımız var. Kendisi destek veriyorsa ben bundan çok büyük bir mutluluk duyarım. Sadece Mahmut Emin Birliklerimin değil, bütün seçmenlerimin desteğine ihtiyacım var bu dönem. Güçlü bir şekilde gelmek istiyoruz. Güçlü bir şekilde esnafımızı temsil etmek istiyoruz.
Kişisel verilerin gizliliği hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. 1600 tane.